Merhabalar. Bugün e, çok egzantrik bir gün çünkü akşamında konserimin olduğu gün benim ehliyetim var. Şimdi ikisini yetiştirmeye çalışacağım. Yani ehliyetim altıda, sınavdan bahsediyorum. Öyle şimdi makyajımı göstereyim. Böyle mavi eyelinerle buralarıma mavi far sürdüm. Hava çok kötü. Normalde beyaz eteğim var ama üşümeyeyim diye pantolonla şey yapıyorum. E, Metropol A V M'ye uğrayıp almamız gereken şeyler var, onları alacağız. Ondan sonra ehliyete geçeceğiz. <laughs> E, şimdi <coughs> Emir'le buluşacağım.
Merhaba.
E, otobüs durağındayız. Otobüs bekliyoruz. on numarayı bekliyoruz. Gelsin. Metropol'e gideceğiz.
Aa, saçım
Metropol'e gitmek şu an çok gereksiz geliyor, biliyor musun?
Ne?
Metropol'e gitmek gereksiz geliyor.
Bana da. Şuradaki gratis'e sorsaydık ya.
Orada yok.
Nereden biliyor?
Baktık ya geçen.
Evet.
Roommate ma- markasının e, komple böyle far, glitterlı far paleti var ya, onu alacağız. Yani ben hafta sonu gittim.
Allah razı olsun.
Galiba geldi. Neyse otobüs geldi şimdi bineceğiz. Değil mi?
Geldi.
Saça bak.
Bu ne abi? Ya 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 ya. There's your ya ya ya. There's your ya ya.
Aşkım pantolonun şeyini göstersene.
Jump jump jump. Hadi yiyelim.
Bitirdik. Ağzın çikolata. Gel şimdi.
Bir şey değil. Bu çatalı alacaksın, tamam mı? Böyle ağzına götüreceksin. Abi sıçtın mı? Ne yaptın? Bu ne? Gözükmüyor bile ne? Bu ne? Abi ağzına sokacaksın ya.
Yan tut.
Ağzına ya.
Burada da var.
Abi ya. Ağzın burası bak, böyle götürüp.
Yan tut. Peçeteyi ver. Peçete.
La peçeteyle çıkar mı o?
Yok, ıslattırıcı.
Ya abi. Bak.
E sen ne diyordun?
Bir tane kaşık verdim sadece. Bak böyle. Bunu böyle yapman <laughs> lazım.
Aşkım. Bekle geliyorum.
Aşkım gel. Sesi söyle.
Şey para sende. Tırnaklarımı. Şimdi takacağım. Ama mavi yok. Ben zoktayım çünkü. Ama mavi renk yok. Yeşil vardı gördünüz. Onu da Emir istemedi. Pembe aldık, midye oldu. Neyse yanaklarım gibi pes pembe.
Ah. Tamam mı?
Evet.
Koştuk.
Ben erkenden bitireceğim.
Ay, YouTube'a mı atacaksın, ders mi?
YouTube'a atacağım.
Ben sana YouTube'a düzenli yüklesem bayağı takipçin olur ha.
Aynen.
Seninkiler çok eğlenceli çünkü.
Ama işte üşeniyorum. Çekmek neyse de editlemesi çok şey.
Evet ya, evet ben cidden üşendirici.
İşte bunu şey yapacaksın, görev haline getireceksin kendine.
Bu konseri var ya.
Aşkım bana beş yüz lira borcum var, şimdi aklıma geldi.
Video çektim şimdi TikTok'a atacağım bunu.
Ne oldu?
Hepsini şey yapma, tırnaklarım ortama girişi.
Ay sınava bunlarla alırlar.
Alırlar tabii ya. Niye almasınlar?
Alırlar niye alırlar?
Protez tırnak.
Çıkartamam, tırnağımı mı yollayayım sizin için dersin. Ama çok güzel seçmişsin ya. Bayıldım gerçekten.
Emir seçti.
Bence çok iyi yani.
yüz T L'li.
İnsanın tırnak
İngilizce klavye mi kullanıyorsun?
Şimdi kızların yanından kalktık. Oh trafik var. Ehliyetimin olduğu yere doğru gidiyoruz. Saat dört buçuğa geliyor. Çok soğuk. Eyelinerım akmış.
Zamansızlık ilk başta. Hehe, bana düştünüz. Şimdi sınava girdi. Dışarı çok soğuk. Onu bekliyorum. İnşallah geçecek bu sınavda. Ehliyet işi tamam. Kapısı olacak. İnşallah. Bekliyoruz.
Sınavdan çıktım. Konser yerine gidiyoruz.
Benim çektiğim videoya bak.
Heyecanlıyım. Biz şimdi <laughs> Water Garden'ın oraya indik. Yürüyoruz şu an yedi çeyrek sanırım. Şöyle. İleride bir yerde.
Zamansızlık ilk bu kızı yor, yon yor, bir hiçbir şey yok, konuşamıyorum.
Şu an arkamızda bir ordu var. Kimse yolu bilmiyor. Herkes haritadan bakıyor. Emir bağırdı. Beni takip edin.
<laughs>
Ama kimse çok takmadı.
Sikimdeymiş kardeş.
Lavaboya yetişip eteğimi giymem lazım.
Kaç dakika şu an, saat kaç?
Şimdi geldik. Bir sıra var maşallah.
Sırayı size gösteremem, çok kalabalık. Ama şu an gidiyoruz yani. Bak şuradan görüyorsunuz. Hala gidiyoruz. Bilen, biliyorsun Metropol'de park var ya yukarıda, o parka kadar gittim şu an. Ben size sırayı göstereyim. Sonsuz bir sıra. Ne düşünüyorsun sıra hakkında? Gel.
Bu nasıl bir... Abicim bu nasıl bir sıra ya? ya?
Devam ediyor.
Sıramız ilerliyor.
Göründü. Oradan gireceğiz.
Wow.
İçerideyiz. Girdik.
Bak şu
Ne alaka?
Sabrettim, tuttum kendimi bitmiyor gücüm. Üzmek istemem inan seni. Her temasında mesafeli. Sen gözlerime dikkat düşme eline. Söyle severler mi benim gibi? Zamansızlık ilk başta sandım hep iyi kalacak. Yetmiyor hiçbir iltifat, hissettirmiyorsan. Boşa dökülen yaşlar artık gözüne asla. Hoşsun başkasını bulursun kafana takma. Yanında kayboldum, aklım çok karışık. Bulurum yolumu, alıştım. Sabrımı çoktandır aşmıştım hala.
Şey güzel de geçmiyor geçmişin izleri. Uykumda ne der soğukluğun yanım kabul edeyim.
İnanılmaz gözüküyorsun. Bir sürü pankart görüyorum. İnanılmaz.
Ben ışıktan göremiyorum bile.
Lidya Fem.
Lidya Fem! I love Esin var orada bir tane.
Hilal Evet.
Buz küpleri!
Güzel değil mi?
İşte! Ben dün gelenleri görüyorum önde.
Hani?
Dün gelenler var.
Evet.
Ya.
Şurada bir adet Hot Girls Love Manifest var.
Ya.
Gerçekten. Hoş geldiniz tekrardan. Hoş geldiniz. Var mı ikinci şarkı tahmini?
Sıradaki şarkı.
Spoiler vermeyin. Ne olabilir? Ne olabilir? Mesela. Bir düşünelim bence. Bir düşünelim mi? Gelsin o zaman.
Bir kere izin verdim beni üzmene, göz yumamam boş boş sözlere. Yürü yolları sen, ram pa pa pam, ram pa pa pam. Gizledim sevdiğim ki benim izledim, sevmediğim derdin diptesin. Hadi hadi yallah ram pa pa pam, ram pa pa pam. Çok hızlı geçtim yanından. Ram pa pa pam, ram pa pa pam. İkinci adım okey. Koşarak gelenler var. Bin su getirsem arınlamasın ama sen yine kendini sakla. Bir son laf edip yine kandıramadın onu, git o zaman ya da ram pa pa pam. Senin hayal kurarken o senin eli, nere verirken iki kuzusu neden hoş gel. Kurtlar peşlerinde.
Sarılınca bir tanecik aşkım mum gibi bitiyor sonra. Senden başkası yalan, tutun bana hiç bırakma. Üzülmeyelim, hiç mi hiç üzmeyelim. Seninle aşkım mum gibi bitiyor sonra. Senden başkası yalan, tutun bana hiç bırakma.
Çok teşekkürler. Nasıl ama kızlarımıza bayılmadınız mı? Evet. Çok tatlılar. İyi ki varlar. Onlarla tanıştığıma çok seviniyorum.
Yavaş yavaş yakar, bırakmıyor ki aşk. Sensiz kendimden geçtim bakıp uzaklara. Aşk gidip dönmemek mi, böyle özlemek mi, umutlu bir son. Vurup ölmemek mi, ya da düş benimle. Ara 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 dolu kalbim yara başa sara sara. Düş benimle. Ara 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 dolu kalbim yara başa sara sara. Bir kez vermezsen son bir öpücük yetmiyor bebeğim bana gelsen. Bir o yana bir bu yana dans etsen. Son bir kez vermezsen. Çekiyordu kendini istemeden senin aşkına daldım. Sormadı halimi hatırımı görmezden gelip kaldım. Al beni sar, yaranamadım hala, bırakamıyorum asla. Son bir kez vermezsen.
Spoiler oldu. Sürprizdi. Bu performansı hatırlayanlar varsa. <laughs> Şu anda Kant'ta Savaştım Harbiden Big Yes olan gruptan dört kişi. Daha.
Ne var yani?
Ayıp. Çok ayıp yapıyorsunuz. Neyse. Biraz da övünelim performans.
Hazır mıyız? Bana bir tatil, göremeyeceğim de tarih. Seveniz bile boşa sahil. Yine başa sarmayın.
Savaştım harbiden, uykum kaçar gece aniden. Kalbim müsait mi? Nereden bileceğim ki sahiden? Hadi savaştım kendimle sahil. Sensiz bomboş anlamsız sahil. Kalbimi soğudum sana müsait değil. Gezerim civarda altında narin. Şimdi daha iyi başa sarıp dinle. Gözüm yüksekte kaçar hevesimle. Bizim paşa gönlün aşar boyunu izle. Aşamadım yaşam boyu kaçırdığımı hisle. Yine beni deniyor, içime deli veriyor. Gözleri ışıl ışıl parlıyor kedi gibi. Oh! Çok hızlı çarptı kalbim ama duramadım, geceleri dans ederdim. Sarpa sardım adımlarım hep ileri.
Go play, take the Doctor Dre. Baby make my day. Kör etti beni like rain. Fifty Shades of Grey. Take the doctor. Yine seni gördüm Beşiktaş'ta. Yürüyordun öyle bir telaşla. Gelmedim izledim ancak bu bebek gerçekten bir tabanca. Takipteyim. Obsesyon, klinikal mani, kriminal level. İnanılmaz iyi bir vizyon, what you say? Come baby make my day. Kör etti beni like Ray. Fifty Shades of Grey. Take the Doctor Dre. Baby make my day. Kör etti beni like Ray. Fifty Shades of Grey. Take the Doctor Dre.
Oha çok iyi amına koyayım.
Adını karıştırırım girme savaşa. Gülleri savur, atma bana çamur. Oynarım sana hamur gibi. Tamam sensin, kimlerdensin? Yüzüne bile bakamam nedensiz. Oldum bir densiz, yüzüm fersiz. Hisleri bile satamam, yanına bile yatamam. Sensin, kimlerdensin? Yüzüne bile bakamam nedensiz. Oldum bir densiz, yüzüm fersiz. Hisleri bile satamam, yanına bile yatamam. Buradan görmeliydim seni, uzaktan seçmeliydim. Buranın sen değilsin öyle ömrümden geçmeliydim. Yukarı çıktım kaldın asla ilersen verdim haber. En sevdiği kolay yollar kaygan kayar. Yalan dolan değil hepsi fake.
Oha çok iyi.
Cebimde dolu diler. Kaç karışlar hepsi benimle yarışlar. Hala karışır gibi savaşa. Çamur oynarım sana hamur gibi. Tamam sensin, Oldum bir densiz, gözüm fersiz, hisleri bile satamam.
Oğlum sen kimsin ve nesin ve neden mükemmelsin?
Gözüm fersiz, hisleri bile satamam.
Çok iyi lan. Ananı avradını. Adamsın!
Bu yaptığım seçim beni mutlu eden bir gün ben bilemedim. You better hurry up. Come on and turn to waste. We are not turn the waste. Shout it out and say my name for me, baby. Oh. İyi geceler. Yoksun sen büyük gelir yatarım tek kişilik. Bilirim içini. Ben olsam yine sığarız o içine. Kısa zaman için bu yaptığım seçim beni mutlu eden bir gün ben bilemedim. You better hurry up. Kısa zaman için bu yaptığım seçim beni mutlu eden bir gün ben bilemedim. You better hurry up. I'm gonna get on my joystick. It's a joy that it can get you so sick. Why don't you go to your house anymore?
Çok iyi lan.
Ezgi güçlü. Okay. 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 Ne diyorsunuz ya?